Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gaddar dizisindeki Dağhan yani Çağatay Ulusoy'un geçmişine bakacağız. Gaddar, Ay Yapım imzalı, ilk bölümü 19 Ocak 2024 tarihinde yayınlanan, yapımcılığını Kerem Çağatay'ın üstlendiği, yönetmenliğini Sinan Öztürk'ün yaptığı, senaryosunu Hürer Ebeoğlu'nun kaleme aldığı, başrollerini Çağatay Ulusoy, Sümeyye Aydoğan, Onur Saylak ve Erdal Özyağcılar'ın paylaştığı Türk yapımı aksiyon ve dram türündeki televizyon dizisidir. Gaddar dizisi Şubat ayında yayınlanmaya başlaması bekleniyordu. Çağatay Ulusoy'un Netflix dizisi Kübra nedeniyle sonrasında bu karar Ay Yapım tarafından değiştirilmiş ve dizi 19 Ocak 2024 tarihinde yayınlanmaya başlamıştır. Dizinin konusunu özet geçecek olursak, askerden kafa izni yapmak için dönen Dağhan Yalçın mahallesinde her şeyin tepetaklak olduğunu görür. Ailesi paramparça olmuş, kız arkadaşı Aydan mahalleden ayrılmıştır. Kız kardeşi Yağmur düşmanı Enver ile sevgili olmuş ve hamile kalmıştır. Erkek kardeşi Rüzgar okulu bırakmış ve ayrı eve çıkmıştır. Annesi ve babası birbiriyle konuşmamaktadır. Bunu fırsat bilen müdür lakaplı Kerem kendisine bir teklifte bulunur ve olaylar gelişir. Çağatay Ulusoy, Türk dizi ve sinema oyuncusu olarak tanınan ve ulusal ile uluslararası alanda büyük bir hayran kitlesine sahip olan bir isimdir. 23 Eylül 1990'da İzmir'de doğmuştur. İlkokul ve ortaokul eğitimini İzmir'de tamamladıktan sonra lise eğitimi için İstanbul'a taşınmıştır. Kadir Has Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünde eğitim aldı ancak eğitimini tamamlamadan oyunculuk kariyerine odaklandı. Oyunculuk kariyerine başlamadan önce modellik yapmıştır. Birçok ünlü markanın tanıtım yüzü olmuş ve dergilerde yer almıştır. Ancak gerçek çıkışını 2010 yılında Adını Feriha Koydum dizisindeki Emir Sarrafoğlu karakteriyle yapmıştır. Bu dizi onu Türkiye'de tanınan bir yıldız haline getirmiştir ve geniş bir hayran kitlesi edinmesini sağlamıştır. 2013 yılında Medcezir dizisindeki Yaman Koper karakteriyle büyük beğeni kazanmıştır. Dizi, Türkiye'de ve uluslararası alanda büyük bir izleyici kitlesi tarafından takip edilmiştir. Çağatay Ulusoy bu dizideki performansıyla oyunculuk yeteneğini bir kez daha kanıtlamış ve popülerliğini arttırmıştır. Oyunculuk kariyerinde televizyon dizilerinin yanı sıra sinema filmlerinde de yer almıştır. 2015 yılında Deli Bal adlı romantik drama filminde başrol oynamış ve performansıyla olumlu eleştiriler almıştır. Ardından 2016 yılında İçerde adlı polisiye drama dizisinde rol almış ve başarılı performansıyla dikkat çekmiştir. 2018 yılında Netflix'in ilk Türk dizisi olan The Protector'da başrol oynamıştır. Bu dizi Türk kültürü ve mitolojisiyle ilgili unsurları modern bir şekilde işlemesiyle dikkat çekmiş ve uluslararası alanda büyük ilgi görmüştür. Çağatay Ulusoy dizideki performansıyla uluslararası alanda da tanınan bir isim haline gelmiştir. Oyunculuk kariyerinin yanı sıra sosyal sorumluluk projelerine de aktif olarak katılan bir isimdir. Gençler arasında popüler bir rol model olarak görülmekte ve çeşitli sosyal yardım etkinliklerine destek vermektedir. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dilerseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videoyu beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.